Bu fragman daha ilk saniyede sert bir yumruk gibi geliyor ve net bir mesaj veriyor, Arafta artık geri dönüşü olmayan bir noktada. Kimse masum değil, kimse güvende değil ve hiçbir koltuk yerinde sağlam durmuyor. Güç, sır ve ihanet bu hikayenin merkezine yerleşmiş durumda. Arafta on üçüncü Bölüm üç izleyiciyi tek bir gerçeğe hazırlıyor, bildiğini sandığın her şey yalan olabilir. Bu ofis kocama ait, sözleri yalnızca bir mekan kavgası değil, doğrudan iktidarın ilanı. O sandalye artık bir oturma alanı değil, gücün simgesi. Arafta dizisi bu sahnede açıkça söylüyor, duygular kenara itildi, bağlar koptu, artık herkes kendi alanını koruma peşinde. Arafta on üçüncü Bölüm fragmanı üç ile güç savaşlarının ne kadar acımasız olabileceği gözler önüne seriliyor. Güç el değiştiriyor, hesap kapanmıyor. Fragman ilerledikçe karanlık sırlar bir bir ortaya dökülüyor. Yıllara yayılan insan kaçakçılığı iddiaları, belgeler, kimlik bilgileri ve yüzlerce mağdur, Haydar Yıldırım ismi bu karanlığın tam ortasında duruyor. Ancak Arafta dizi burada net bir çizgi çekmiyor. Suçlu mu, yoksa daha büyük bir sistemin kurbanı mı? Gerçek her zaman G Ö R Ü N E N D E N daha derinde. Tahir Aslan ismiyle birlikte dengeler tamamen sarsılıyor. Tahir yaşıyor, iddiası yalnızca bir söylenti değil, tüm hikayeyi yeniden yazabilecek bir kırılma noktası. Eğer bu doğruysa, şimdiye kadar izlenen her sahne, her hesaplaşma başka bir anlam kazanıyor. Arafta yeni dizi tam da bu noktada izleyiciyi bilinçli olarak şüpheye sürüklüyor. Bir geri dönüş, on yeni sır demektir. Aile içindeki çatışmalar sokaktaki savaştan daha tehlikeli hale geliyor. Kim kimin eşi, kim kimin müttefiki belli değil. İktidar tutkusu herkesi karşı karşıya getiriyor. Arafta full bölüm evreninde artık güven diye bir şey yok. Bu hikayede ayakta kalanlar sadece hamlelerini doğru yapanlar oluyor. Kazananlar değil, hayatta kalanlar var. Mercan cephesi sessiz ama fazlasıyla tehditkar. Kayıp U S B detayı tüm dengeleri altüst edebilecek güçte. Gerçeğin yanlış yerde aranması, asıl tehlikenin en yakındaki kişi olabileceğini gösteriyor. Mercan masum mu, yoksa oyunun en soğukkanlı oyuncusu mu? Arafta bu soruyu bilerek cevapsız bırakıyor. Sessiz olanlar her zaman N T E H L I K E L I S I D I R. Haydar Yıldırım'a odaklanan hikaye, izleyiciyi tek bir noktaya kilitliyor gibi görünse de asıl tehdit arka planda büyüyor. Belki de dizinin asıl kötüsü, adını hiç duymadığımız bir gölge. Türk dizileri içinde bu kadar katmanlı bir anlatım, Türk dizisi iki bin yirmi beş projeleri arasında Arafta dizisini